Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez. Sahipsiz kalan bir vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Sayın okul yöneticilerim, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli aziz misafirler, Türkiye Cumhuriyeti'nin umudu olan siz sevgili gençler, şahsım ve okulum adına bu çok önemli, anlamlı ve tarihi günde hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün 12 Mart, İstiklal Marşımızın kabul edilişinin 100. yıl dönümü ve tam anlamıyla ebedi bir davaya koca bir ömrü vakfeden vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'u anma günü. Gerçekten de tarihi günlerden geçmekteyiz. Bir asır geçti İstiklal Marşımızın kabul edilişinin üzerinden ve tarihe mal oldu. Bu itibarla İstiklal Marşımızın yazarı, vatan ve bayrak şairimiz, yüksek karakter abidesi, Türk İstiklal Mücadelesi'nin manevi önderi, aynı zamanda büyük mütefekkir ve eğitimci Mehmet Akif Ersoy'un nezdinde de geçmişten bugüne vatan, millet, bayrak, bağımsızlık müdafasında yer alan, bu kutlu yolda ebediyete intikal etmiş bütün vatanseverlerimizi, bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi en samimi duygularımla rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Aziz ve muazzez ruhları önünde saygıyla eğiliyorum. Vatan ve millet sizlere minnettardır. Ruhlarınız şad olsun. Saygıdeğer dinleyenler, hepinizin bildiği gibi Ankara Taceddin Dergahı'nda yazılan İstiklal Marşımız, Türk İstiklal Mücadelesi'nin ölümsüz bir şekilde abideleştirdiği, akşam karanlığı ile başlayan şiir, sabahın aydınlığı ile tamamlanmış milli marşımız olarak Türk milletinin, Türk devletinin, Türk vatanının ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğunu tüm dünyaya haykırmış ve bu yüce değerlerin sembolü haline gelmiştir. Dolayısıyla bu milli marşımız aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş ve kurucu değerlerinin en başında gelmektedir. Efendim, malumunuzdur ki Devletimizin kurucusu, Cumhuriyet çınarımızın banisi, Kurtuluş Savaşımızın başkumandanı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde 20. asırda küresel sömürgeciliği yani emperyalizmi temsil eden işgalci batılı devletlere ve onların Anadolu'daki iş birlikçilerine karşı başlatılan, tarihe altın harflerle adını yazdıran Milli Mücadele Hareketi'nin ebedi destanını tarihin huzurunda, evrensel ilkeler etrafında, adalet ve merhamet terazisinde milli his ve heyecanları en gerçekçi boyutlarla ve bağımsızlık yolunda en çarpıcı tespit ve değerlendirmelerle anlatan, aktaran, aynı zamanda içeriği ve biçimiyle eşsiz bir epik şiir olması hasebiyle 12 Mart 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliği ile ayakta dinlenerek alkış, gurur ve gözyaşları arasında milli marşımız olarak kabul edilmiştir. Kahraman Türk ordusuna atfen kaleme alınan İstiklal Marşımız, bir başka ifadeyle millet olarak hep birlikte gururla gönüllerimize nakşederek okuduğumuz ortak vatan türkümüzdür. Bin yıllık vatan coğrafyasında, Anadolu Türkiye'sinde tarihin en zor ve en ağır hassas günlerinden geçen büyük Türk milletinin milli karakterinde bayraklaştırdığı bağımsızlığı uğrunda milli ve manevi duygularını, düşüncelerini, inancını, azim ve kararlılığını dile getirir. Bu şiir bir yazgının en kötü olduğu zamanlarda bir iman ve irade şiiri olarak yazılmıştır. Bir toplumun kurtulacağına dair imandan ve haktan gücünü alır. Sayısız ve tarifsiz derecede hayasız ve hain sömürgeci akınlara karşı göğsünü siper edinen vatan evlatlarının manevi hazzı, yemin belgesi, kurtuluş bildirgesidir. Bizleri ekranları başından takip eden kıymetli dinleyenler, her milletin tarihinde derin izler bırakmış önemli şahsiyetler bulunmaktadır. Mehmet Akif Ersoy da Türk milletinin tarihinde ve gönlünde taht kurmuş büyük bir şahsiyettir. Akif sadece İstiklal Marşımızın yazarı değil, o aynı zamanda Türk milleti için vatan, millet, bayrak, bağımsızlık, ahlak, adalet, milli namus, mukaddesat gibi kavramların da karşılığıdır.
O sadece bir şair değil, Kurtuluş Savaşı'nı 10 kıtaya 41 dizeye sığdırarak milli mücadeleyi en mükemmel şekilde dile getiren manevi büyük bir şahsiyettir. Bu nedenle Türk milletinin dili ve sesi olan Akif'in hayatının bilinmesi her fırsatta dile getirilmesi yetmez. O, toplumun her kesimi tarafından örnek alınması gereken mümtaz bir şahsiyettir. Saygıdeğer dinleyenler, sevgili öğrenciler, Mehmet Akif Ersoy Bey'i biraz da yakından tanıyacak olursak, vaktinizi ve sabrınızı zorlamadan evvela bazı şeyleri söylemek, daha doğrusu hatırlatmak isterim. Edebi anlamda toplumcu sanat ve hür düşünce anlayışını gönülden benimseyen Mehmet Akif Ersoy hakkında binlerce makale, yüzlerce kitap yazılmıştır. Onlarca akademik çalışma, sayısız panel ve konferans tertip edilmiştir. Aynı zamanda Türk düşünce hayatının, ruh ve gönül dünyamızın en özel ve önemli insanıdır o. Mehmet Akif Ersoy, Türk İstiklal Savaşı yıllarında köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir Anadolu'yu dolaşarak Türk halkına İstiklal Savaşı'nı anlatmış, onları Kurtuluş Savaşı'na davet etmiştir. Her şeyden önce bu zorlu ve puslu günlerde milletimizi tek yürek bir şekilde istiklale davet etmiştir. Milli davaya samimiyetle inanmış büyük bir nefer. Ölümünün üzerinden 86 yıl geçmesine rağmen her dem taze olan duygu ve düşünce dünyası ile daima aramızda yaşayan büyük bir düşünür. Alnında parıldayan inancın ışığını ölümsüz mısralara dönüştüren ve toplumun bütün kesimlere hitap eden büyük bir aksiyon insanı, sorumluluk bilinci yüksek iyi bir yönetici, müsbet fen bilimlerini seçen son derece başarılı bir veteriner hekim, yıllarca üniversitede Türk Edebiyatı dersleri vermiş donanımlı bir hoca, aynı zamanda İslami ilimlere vakıf iyi bir hafız ve vaiz, üzerimizde çokça hakkı, emeği ve duası olan tarihine, milletine, kültürüne, Türkçe'ye aşkla bağlı yürekli bir insandır o. Sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, Hepinizin bildiği gibi hayatı boyunca doğruluk ve dürüstlükten taviz vermeyen, sade, sakin, mütevazi ve kadirşinas bir hayatı tercih eden Mehmet Akif Bey, 1873 yılında İstanbul'da doğdu. 63 yaşındayken 1936 yılında yine İstanbul'da vefat etmiştir. Babası Fatih Camii hocalarından İpekli Mehmet Tahir Efendi, annesi ise Emine Şerife Hanım'dır. Onun asıl adı Ragıp olup yakın arkadaşları kendisine Akif derlerdi. Kendisinden küçük bir kız kardeşi olan Mehmet Akif'in hayatı hiç kuşkusuz Osmanlı İmparatorluk Türkiye'sinin büyük bir sarsıntı ve gürültüyle bölünüp parçalandığı zorlu bir döneme tanıklık etmektedir. Binbir yıkım ve felaketin, zorlu süreç ve gelişmelerin şekillendirdiği yetim, yitik, kaybedilmiş aslında bir kuşağın son nesil ve temsilcileri olarak karşımıza çıkar. Fatih Rüştiyesi, Mektebi Mülkiye, Ziraat Halkalı Mektebi, Darülfünun'da dahil olmak üzere bütün eğitim hayatı İstanbul'da geçecektir. Hiç kuşkusuz Osmanlı İmparatorluğu'nun artık dağılma, parçalanma dönemi nedeniyle binbir felaketin ve ızdırabın gölgesinde sabır ve sükunetle yoğrulmuş karakteri elbette ki adalet ve ahlakı en temel şiar noktası haline getiren idealist Osmanlı Türk gençliğinin örneklerinden belki de en önemlisidir. Tarih ancak ve ancak geleceğe ilişkin büyük, kalıcı plan ve projeleri oluşmuş ve gelişmiş milletler için anlamlıdır. Tarih sadece ve salt başarı odaklı övünenler için tatmin edici bir nostalji alanı iken, hele de bugünlerde sadece sövenler için, ikide bir hesaplaşma gözüyle tarihe bakanlar için kurtulması gereken bir yüktür.
Bu olgunun ikisi de doğru değildir. A'dan Z'ye her yönü ve birikimiyle tarih yaşanmış ve onun üzerinden kalıcı insanların belleklerinde derin izler bırakmış bir sosyal disiplindir. Başarılar kadar başarısızlıklar, zaferler kadar yenilgiler, olumlu, güzel, faydalı şeyler kadar da ne yazık ki hazin ve hüzün dolu sayfaların olduğu bir gerçeklikten bahsetmek istiyorum. İşte bu doğrultuda sözlerime son verirken, millet ve memleket olarak yabancı işgal ve tahakkümünün en ağır baskı ve zulmü altında başkent İstanbul payitahtın bile Haçlı ordularının esaret ve zilleti altında olduğu dönemlerde ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım haykırışıyla ya istiklal ya ölüm parolasının yolundan giden Mehmet Akif gibi nice sayısız manevi ve milli kahramanlarımızın alın teri ve emekleriyle savaş meydanlarından oluk oluk kan akıtarak bu aziz vatan yurdunu kurtardık. Bu aziz vatan yurdunda genç, bağımsız, güçlü bir devlet kurduk. Ne mutlu. Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'nın İstiklal Mücadelesi saflarına katılarak Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyenlerin izinden gidenlere, ne mutlu onun bıraktığı yolda yürüyenlere, ne mutlu gök kubbede hoş bir sada bırakan gönül erlerinin yolundan ayrılmayanlara. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Selametle ve sağlıcakla kalınız.